Araba compilation'a. Ne yapıyoruz chat? Bugün Instagram mıyız? Zaten freni patlamıştır chat. Oğlum çok hızlı gidiyor bu adam ama hakikaten. Çok korkunç. Çok korkunç. Damn bro. Hiçbir şey olmayacak gibi gelmişti onda. İyi bari ölmedi. Ya frene asılıyorlar büyük ihtimalle durmak için. Buzlu yolda frene basınca da zaten merhaba ben ölmek istiyorum. Adım, soyadım, adres, imza. <laughs> Çoğu frene basıyor, abanıyor. Bak bu adam basmamış gerçi de. Direkt uçuyorsun yani. Da ekstra hızlanıyorsun yani. Lütfen öleyim. <laughs> Biz bunu nasıl izleyelim biliyor musunuz? Bak buralarda güzel timingler var büyük ihtimalle. Oğlum bu adam şey oynuyor. Traffic Racer. Gayet iyi toparladı. İnanılmaz iyi toparladı. <laughs> Bu çok komikti gerçekten bu arada. Adam takla atıyor. Dörtlüyü yakıyor. <laughs> Öyle iniyor. <laughs> Bunu fark etmemiştim. Herif dörtlüleri yakıp inmiş. Nice. <laughs> Burada ne oluyor? Aa bak. Bu adam da iyi toparlamış galiba. Ters tarafa kırıyor. Fren basmıyor yazmış. Çok zor bir şey ama ya böyle buzda kayarken toparlamak ki.
Ben böyle araba kullanırken hep şeyden korkuyorum. Hani kaza yapsam, polis gelse. Hani benim playlistimdeki şarkı radyoda açık olsa acaba ne kadar utangaç olur. Kalsın geri. Ya belki ekstra mal muamelesi yaparlarsa. Evet. Ne oluyor burada? Bu şarkı hazırdan bekliyor cidden. Hayır Altan. Yukarıda algoritma tarafından kontrol edilen 84 tane sekme var. Hepsinde farklı bir şaka için item var. Bir sürü şakamız var işte. Öyle bir
Abi selam, seni çok seviyorum, seni ve Bonnie'yi öpüyorum ve Donate yeri bozulmuş, haberin olsun.
Nasıl bozulmuş ya? Nasıl bozulmuş? Bütün sırlarımı anlattım size. Bütün sırlarımı biliyorsunuz artık. İlk sekmede de bu var.
Kimseye yakışmıyor ters olur. Kasinocu say say, paralarımı say.
Evet, tamam yeter ya, çok fazla kaza izledik. Drift varmış fena. Üf! Biraz gaza bassa alırmış hakikaten. Şaka sekmesi. Şaka sekmesi bir tane var. O bu. Şaka sekmemiz. Anıl 29 ay. Hoş geldin Anıl. Blends. Java Hat. Teşekkür ederim.